Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sims dördün yeni çıkardığı genişleme paketiyle bir ev yapmak istedim size. Bir peri evi yapmak istedim ama acemi peri evi diye bir şey yazdım. Ee, sonrasında şu an görünmüyor ama bu peri evini yaparken neyden esinlendim? Bir dizi izliyorum. Yani hatta bu dizi biraz eski bir dizi. Ee, Ben daha önce birkaç kere başlayıp başlayıp bir türlü bitiremedim. Çünkü yedi sezon ve her sezonu yirmi bölümün üstünde ve <laughs> her bölümde kırk dakikanın üstünde olunca öyle bir vaktim olmadı bitirmeye. Neyse, orada bir peri vardı. Baş peri olmaya çalışıyor. İşte peri ana olmaya çalışıyor falan. Ee, öyle bir bölümü vardı dizinin. Ve onda da e, biraz böyle sakar bir periydi. E, tatlı bir periydi. O aklıma geldi ve onun evini yapmak istedim. Yani onun bir evi olsa mesela böyle bir ev hayal ettim ona. Nasıl bir ev olurdu diye düşündüm. E, o da böyle pembe rengini çok e, seviyordu. O yüzden ben de biraz daha böyle pembe, mavi, pastel ağırlıklı renklerden bir ev yapmak istedim. Neyse, e, paketi daha tam inceleyemedim. Evet, hani e, tanıtımlarını falan izledim ya da e, sitesinde, E A'nin sitesinde okudum bir şeyler ama tabii şu an detaylı inceleme fırsatım olmadı paketi. Sadece e, inşa bölümünü çok sevdiğim için Sims'te, inşa yapmayı çok sevdiğim için direkt inşaya gelen <laughs> eşyaları da inceleyebilmek, görebilmek adına bir ev yapmak istedim. Yani ne kadar oldu, oldu mu, olmadı mı bir peri evi ee, bilemiyorum. Tra farklı güçleri olan e, şeylerle alakalı evler yapmayı pek bilmiyorum. Bir de tabii şu tümsek olayları var. O kadar çok sevsem de tümsekli bir şeyler yapmayı ne kadar çok sevsem de çok da beceremiyorum. Bunda da yine böyle bir iyi başladım gibi geldi. Dedim ki aha, tümseyi düzgün yaptım herhalde e, diye düşünsem de sonrasında bayağı böyle inişli çıkışlı şeyler yaptığımı fark ettim ve bu biraz beni zorladı. E, sürekli bir yerlerini bir daha düzelttim. E, doldurmaya çalıştım taşlarla, çalılarla, ağaçlarla falan.
Ama işte ortaya bir peri evi elimden geldiği kadar çıkarmaya çalıştım. Tabii ki bunu çok profesyonel yapan insanlar var ama ben o kadar profesyonel değilim. Ben daha sıradan, <laughs> daha normal inşalar yapıyorum sizin de bildiğiniz gibi. Ama elimden geldiği kadar değişik şeyler yapmaya çalıştım. İki katlı yaptım çünkü çok küçük evler yapmada çok başarılı değilim. Sığdıramıyorum bir şeyleri. Hatta bunda bile çok zorlandım. Özellikle mutfak ve tuvalet kısmı beni bayağı bir zorladı. Sıkış tıkış olduğu için neyi nereye koyacağımı şaşırdım. Hatta banyoda paketin paketten gelen duşluğu bile kullanamadım. Çünkü e, bayağı büyük bir duşlukmuş. Teferruatlı bir duşlukmuş. O yüzden kullanamadım ve oyunun kendi, yani başka bir paketle gelen duşluğu kullanmak zorunda kaldım. Ee, iki katlı yaptım dediğim gibi. Üst kat direkt perinin odası ve banyo şeklinde düşündüm. Altta da direkt girer girmez işte mutfak ve e, oturma alanı olsun diye düşündüm. Yani televizyon falan koymadım. Bence gerek yok diye düşündüm. Yani gerek görmedim televizyonu. Böyle hani e, peri olmaya çalışıyormuş, daha yeni işte peri olmuş ama büyülerle arası pek iyi değilmiş e, ve büyü yapmayı öğreniyormuş gibi. Yani kafamda bunları düşünerek bu evi yaptım. E, dediğim gibi pembe ve mavi ağırlıklı yaptım. E, şirin bir ev oldu. Burası da bu arada çok farklı bir lokasyon. Böyle dev bir ağaç ve uçurumun e, <laughs> ortasında bir ev. Yani burada yaşamayı isterim açıkçası. Simimin burada yaşamasını isterim. E, kim bilir neler nelerle karşılaşırız. Çok değişik bir lokasyon gerçekten. E, o yüzden burayı da çok sevdim aslında. E, sanırım üç tane yer var bu paketle gelen. üç mahalle var. E, birisi işte bu perilerin olduğu lokasyon, şey mahalle. Bir e, cücelerin olduğu bir mahalle galiba. Bir de biraz daha normal evlerin hani olduğu bir mahalle var sanırım. Ee, daha dediğim gibi detaylı inceleyemedim. Henüz Create a Sim ekranına gelen şeylere de bakamadım. Ama onlara da bakarım. Belki bir peri yaparız. Yani bu paketle ilgili nasıl bir gameplay videosu çekeceğime henüz karar vermedim. Çünkü hayat amaçları hakkında bir bilgim yok. Ne yapacağımız hakkında da çok bir bilgim yok. Eğer bir fikriniz varsa ve bunu yorumlarda yazarsanız bana, hani şöyle bir şey yapabilirsin, böyle bir şey yapabilirsin diye bir fikriniz varsa seve seve değerlendiririm fikirlerinizi. Çünkü şu an hani benim de aklımda çok bir şey yok. Create a Sim ekranına girdiğimde bir hayat amaçlarına falan bakacağım. Belki hayat amaçlarından yola çıkarak bir yol izleyebiliriz. Ya da işte Hani e, mesela normal sıradan bir insanken işte şifacı mı olmak olabiliriz ya da işte peri olmaya mı çalışabiliriz? İşte peri olup da sonrasında kendimizi geliştirmeye mi çalışacağız? Yani onunla ilgili çok kafa yormadım daha bu pakete. Ama bakalım. Bir Create a Sim ekranına girdiğimde e, hayat amaçlarına bir bakabilirim detaylı şekilde. Ama bununla ilgili dediğim gibi bir fikriniz varsa yorumlara yazıp benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Nasıl bir şey bekliyorsunuz? Siz nasıl bir şey bekliyorsunuz? Nasıl yapalım? Ne yapalım? Ee, böyle şeyler yazarsanız ben de mutlu olurum. Bana da bir yol gösterici olur. Öyle başka da bu paketle ilgili yani şu an pek bir şeyim yok. Ee, fikrim yok. Tanıtımlarında izlediğim kadarıyla bir şeyler aklımda kalmış. Ufak tefek şeyler kalmış. Bu aralar biraz kanalda videoyu azalttım. Videoyu eskisi kadar çok koyamıyorum. Pek vaktim olmuyor. Ama elimden geldiği kadar koymaya, yani video eklemeye devam edeceğim kanala. Özellikle bu paketi çok merak ediyordum ve çok ve çok heyecanla bekliyordum. O yüzden bu paketle ilgili e, videoları çok severek e, çekeceğime eminim. Bu arada eşyalara da bayıldım ben. Çok güzel eşyalar var. E, bir şey yetersiz gibi geldi bana. Yani sanki daha fazla yer zemini, daha fazla e, duvar kağıdı mı olsaydı acaba diye bir düşündüm. Ama bir, genelde güzel şeyler var. Beğendim yani, sevdim. E, dediğim gibi daha Create a Sim ekranına bakamadım. Oradaki şeyleri, gelen şeyleri çok bilmiyorum. Ama umarım, yani ama eminim oraya da çok güzel şeyler gelmiştir. Ee, tamamdır o zaman, benden şimdilik bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada siz bu paket hakkında ne düşünüyorsunuz? Benimle onu da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.